Aracımız Seat Leon 2013 ve üstü Style FR paketleri açtığımız özellikleri gösteriyorum arkadaşlar. Bakın şöyle modülsüz Amerikan park açtık. Sinyal verince komple yanıp söndüğü için sorun teşkil etmez. Sinyallerle gündüz ledlerinin zıt yanması tabi Leoncuların en sevdiği özelliklerden. Aynı şekilde sinyallerle stopların zıt yanmasını da yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi animasyon. Arka stoplar gündüz vakti yanmıyordu. Bakın farlar açık olmadan da arkalar artık yanıyor. Bunun yanında kilitle, korna, alarm vesaire birçok özellik açıyoruz ama şu şeyi göstermek istedim size özellikle. Şimdi şurada ek yakıt miktarımız var. Bakın deponun alabileceği yakıt miktarı 25 litre alırsanız depoda olacak anlamına geliyor. Onun yanında şöyle şuraya kronometre dediğimiz lap timer geldi. Kadran selamlama zaten aracı stop edip açarsam çalışacak. Ama şöyle bakın karda bakın burada geriye takınca park sensörü görseli gelmiyordu. Gördüğünüz gibi şimdi geldi. Hatta geri geri manevra yaparsam birazdan göreceksiniz.